Arkadaşlar hoş geldiniz. The Queen's Gambit beni çok etkiledi ve oradaki oynanan tüm oyunları bir oynatma listesi olarak topluyorum. Bu da yepyeni bir oyun olarak sizin karşınızda olacak. Tabii ki o oynatma listesine de bakabilirsiniz ama bugünün heyecanı büyük olacak. Çünkü dünya şampiyonu Vasily Borgov'la genç yetenek Elizabeth Harmon ilk kez karşılaşıyorlar. Bakalım Elizabeth Harmon neler yaşayacak bu karşılaşmada ve hemen oyuna geçiyoruz. Beyaz taşlarla dünya şampiyonu E dört hamlesini oynuyor ve Sicilya açılışını tercih eden bir Elizabeth görüyoruz burada C beşten sonra. At F üç, at C altı ve fil B beş ile birlikte bu varyantın adı Rossolimo Necmettinov Atak. Aynı zamanda tabii ki ismi e, verildiği için ben de burada Tatar Necmettin Paşa'yı bir kez daha anmak istiyorum, Raşit Necmettinov'u. G altı, G altıdan sonra artık filin G yediden oyuna e, çıkacağını görüyoruz aslında siyahlarda ve D dörde de baskısını sürdürmeye devam edecek. C üç tabii ki hemen D dördün hazırlıkları da burada beyazlar tarafından yapılıyor ama öncelikle vezir B altı, artık B beşteki fille ilgili bir karar vermeniz gerekiyor sizlerin. Şimdi B beşi tabii ki A dörtte korumuş oluyor. Aynı zamanda vezir kanadında da taşlarınızı da çıkmış oluyorsunuz. Daha doğrusu alan kazanmış oluyorsunuz burada. Fil G yedi ile artık D dört tamamen korunmuş oldu. O yüzden beyazlar burada D dört sürmek yerine tabii ki burada rok atmayı tercih ediyorlar. Roktan sonra A altı ve beyazların bir karar vermesi gerekiyor. Fili başka bir kareye mi kaçacaksınız yoksa C altıdaki atla değişecek misiniz? Tabii ki değişmek burada daha mantıklı çünkü filin kaçacak daha iyi bir karesi yok. O yüzden burada fil C altı oynuyor ve fil çarpı C altıdan sonra aynı zamanda D dörde baskı yapan o atı da oyundan kaldırdığınız için e, aslında D dört sürmek için de bir e, güzel bir yöntem olmuş oluyor fil C altı. Tabii ki siyahların bir karar vermesi lazım. Vezirle mi alacaksınız? D dörtteki baskıyı aynı zamanda tabii ki azaltmış olacaksınız. Ya da burada e, belki de belki D çarpı C altı alarak hem filinizin önünü açacaksınız ama bu sefer de piyon strüktürünüzü bozmuş olacaksınız. Burada vezir çarpı C altı almayı tercih ediyor Elizabeth. Aynı zamanda E dörde de bir bakış atıyor ama burada D dört hamlesinden sonra D altıyı tercih etmiş ve devamında artık bu filin G dörde çıkmasını düşünüyor. Belki de vezir E dörtten sonra kale E bir ile tempo vermek istemiyor dünya şampiyonuna ve şimdi artık kale E bir oynaya, oynuyor dünya şampiyonu. Fil G dört ve fil G dördün ardından artık D dörde bir baskının olduğunu görüyoruz. Çünkü fil çarpı F üç, vezir çarpı F üç ki G çarpı F üçte burayı çok açmak istemezsiniz. Vezir çarpı F üç ve devamında fil çarpı D dört ile birlikte buradaki piyonun düştüğünü görürdük. O yüzden D piyonu ile ilgili bir karar vermesi gerekiyordu. Onu da D beş oynamış oldu. D beşten sonra tabii ki ileride E beş varyantlarını kesmek için öncelikle vezir C yedi ve A beşin devamında da at F altı oynamayı tercih ediyor siyahlarda Elizabeth. At B D ikiye gittikten sonra şimdi kısa rok ve H üçten sonra da bu filin gidebilecek aslında daha iyi bir karesi olmadığı için, daha iyi bir çaprazı olmadığı için burada fil çarpı F üç, at çarpı F üçten sonra artık E beşi tamamen hazırlayan burada beyazlar şimdi at D yedi ile karşılanmış oluyorlar. At D yediden sonra E beş kesilmiş oldu. Aynı zamanda ileride bu atın da E beşe konulabileceğini görüyoruz. O yüzden öncelikle fil F dört ve aynı zamanda tabii ki fili de buraya çıkmak güzel. Hem E beşe o baskıyı tutmuş oluyorsunuz hem de belki vezir D ikiden sonra belki bu, e, siyah karelerde bir şeyler elde etmeye çalışacaksınız. B beş geldi. B beş ile birlikte tabii ki siyahlar da şah kanadına gelebilecek atağa karşılık vezir kanadında gelişmek istiyorlar ve alan kazanmak istiyorlar ama o alan kazanması A çarpı B altı ile önlenmiş oluyor. Belki The Queen's Gambit ile birlikte satranca başlayan ve bizi gören arkadaşlar burada A çarpı B altı nasıl oluyor diye düşünebilirler. Ama B beşin ardından aslında biz buna geçerken alma diyoruz. Normalde piyonlar bir hareket ediyor ama açılışa özel iki hareket ettikleri için burada bir hareket etmiş gibi davranabiliyorsunuz. Siz A çarpı B altı da bu şekilde gerçekleşmiş oluyor. Vezir çarpı B altı ve vezir çarpı B altının devamında B ikiye de bir baskının olduğunu görüyoruz ki bu da kale A iki ile tutulmuş oluyor. Tabii ki gönül istiyor ki veziri bir şekilde B üçe koyalım, A ikiyi kovalım ve devamında B iki boşta kalsın ama şimdilik vezir B üçü tutuyor. Vezir B beş oynandı. Vezir B beşin devamında at D iki gelmiş oluyor. At D ikiden sonra kale F B sekiz ve fil G beşte E yedi istendikten sonra şah B sekize artık bu vezir buradaki görevini ata bırakmış durumda ve artık şah kanadına doğru atağa çıkabilir. Ve vezir G dördün ardından şimdi tabii ki buradaki hamlenin hemen vezir H dört olacağını görüyoruz. Hem E yedi, pardon, hem E yediye bir baskı yapacaksınız hem de H yediye bir baskı yapacaksınız siz. O yüzden burada vezir H dördü mutlaka ve mutlaka düşünmesi lazım siyahların ki burada H altı hamlesini oynuyor. H altıdan sonra şunu söyleyebilirim. Evet, H altı ile birlikte e, bu tehdit korundu. Ama piyon sürerek biz şah kanadımızı birazcık zayıflatmış olduk. Ve eğer vezir kanadında hızlı hareket edemez, edemezsek bittik. H altıdan sonra fil E üç ki buradaki baskıyı hala sürdürmeye çalışıyor ki vezir H dört ile H altıya baskı yapacak. Öncelikle at E beş, at E beşin devamında tabii ki atın C dörde gelebileceğini ve buradaki artık atı kaldırmak istediğini görüyoruz ki vezir B üç oynayabilsin. Ve at E beşin devamında öncelikle vezir H dört ve H altı istediğiniz için Elizabeth burada G beş oynamayı tercih ediyor. Şu an her şey eşit durumda.
E, ama Elizabeth'in buradan sonrasını doğru oynaması lazım. Çünkü şah kanadından atak yiyecek. Vezir H beş ile başlayan, H dört ile devam eden güzel bir atak bizleri bekliyor ve fil bu çaprazda çok etkin olacak. Siz burada F altı ile burayı koruyamayacaksınız çünkü artık beyaz kareler o kadar zayıflayacak ki e, bunlara çözüm bulmanız gerekiyor ki hem H dört ile hem F dört ile aslında orası paramparça olabilir. Kale F bir ve e, şahın durumu hiç de iyi gözükmüyor. O yüzden hızlı hareket etmeniz lazım ki Elizabeth de böyle yapıyor zaten. At C dört oynuyor ve oradaki D ikideki atı artık yok etmek istiyor ki kaybedecek zamanı da yok her iki tarafında. O yüzden hemen H dört ve at çarpı D ikinin ardından fil çarpı D iki ve artık vezir belki de on hamledir beklediği o kareye konabiliyor artık. Vezir B üç ve siz belki kaleyi yani bu şekilde A bire getirebilirsiniz ama şah kanadında yapmanız gereken bazı ataklar var ve bu kale size belki E üç F üçte yardımcı olabilecek. O yüzden siz buradaki piyonu feda ediyorsunuz ve kale A bir oynuyorsunuz. Kale A birden sonra tabii ki vezir B iki faydasız. Çünkü kale D birin ardından artık burayı nasıl savunacaksınız? Tek fille burayı savunmanız mümkün değil. O yüzden burada öncelikle vezir C iki oynuyor Elizabeth bu hamleyi çok güzel buldu. Ve vezir C ikinin ardından şimdi B ikiyi kaleyle alma isteği var. Ve aynı zamanda tabii ki B ikideki fille ilgili bir karar vermeniz gerekiyor. Ve o fille ilgili karar da aynı zamanda B ikiyi tutmak. Ama taşlar dikkat ederseniz pek istediğimiz gibi değil ama burada tabii ki H G beş ve devamında filin de buraya çıktığını göreceğiz. O yüzden B ikideki piyonu rahatça bırakabilecek burada dünya şampiyonu. Fil C birin ardından G H dört ve fil H altının devamında şimdi burada kale B iki oynanmış oldu. Kale B ikiden sonra şimdi vezir F iki ve devamında vezir G iki matında istendiğini görüyoruz. Oyun çok eşit artık ama tabii ki buradaki atağı iyi savunması lazım Elizabeth'in ki vezir F iki tehdidinin bir anlamı olsun. Ve burada fil G yedinin ardından şimdi şah G yedi, vezir G beşin ardından da şah B sekize gittikten sonra vezir H dört gibi muazzam bir hamle yapıyor dünya şampiyonu ve ver matı. Aynı zamanda tuttum matı diyor burada. Vezir F iki, vezir G iki matının başlangıcı olan vezir çarpı F iki hamlesini tutmuş oluyor. Ve Elizabeth'in burada artık doğru bir karar vermesi lazım. Ama ne fayda? F altıda oynasanız beyaz kareler o kadar zayıflıyor ki sizler burada devamını nasıl getireceksiniz? Ve burada Şah E sekiz hamlesini oynamayı tercih ediyor Elizabeth. Ama bu da hızlıca kayba götürüyor onu. Çünkü kalenin hattında kalan bir şah var ve kale bu hattı hemen açacak. Ona karşılık E beşe karşılık yapabileceğiniz belki hiçbir hamle yok. Çünkü bu atak fikirleriniz artık tamamen tutulu ve siz bir taşı daha atağa getirmiş oldunuz ister istemez. D çarpı E beş ve kale çarpı E beşten sonra burada aynı zamanda vezir E yedinin mat olduğunu göreceğiz. O yüzden siyahların mutlaka ve mutlaka buna çare bulması lazım. Öncelikle kale B bir ile başlıyor. Ver diyor A birdeki kaleye, ver aynı zamanda şahı. Ama kale çarpı B bir oynamayı tercih etmiyor bile burada dünya şampiyonu. Şah H iki oynuyor. Şah H ikiden sonra istersen kale A bir alabilirsin diyor. Çünkü kale A bire zaten vezir E yedinin mat olduğunu görüyoruz. O yüzden mecburen buradaki matı tutabilecek bir hamleye ihtiyacımız var. O da belki de en iyisi F altı hamlesi. F altıdan sonra artık kale A bir de isteniyor. Mat da tutuldu ve F çarpı E beş de e, istenmiş oluyor. Çok güzel aslında Elizabeth'in belki konumu şu an baktığımızda ama burada Borgov öyle bir hamle hesaplamış ki burada D altı gibi bir hamle var ve D altıdan sonra siz kale çarpı A bir alırsınız. Boştaki kaleyi aldığınız zaman kale E yediden sonra şah D sekiz, vezir H sekiz mat olmuş oluyor. Eğer şah F sekiz kaçarsanız yine vezir H sekizin mat olacağı için burada kurtuluş yok gibi gözüküyor. O yüzden siz başka bir hamle bulma, bulmalısınız burada. Hadi diyelim ki buradaki boştaki kaleyi aldık ama o zaman da vezir E yedinin mat olduğunu görüyoruz. Harika bir hamle var burada o yüzden. D altı e, belki de oyunun fişini çeken hamle olabilir. Şah D yedi ile kaçmaya başlıyor. Ama Elizabeth ne fayda, kale çarpı E yedi, şah C altıya gitti ve artık kaleleri değişme vakti. Hem kaleleri kurtardı hem üstüne piyon kazandı hem de atak hala devam ediyor ve şahı güvenilir durumda aslında H ikide. Vezir çarpı B birden sonra vezir F altı ile bir piyon daha alındı ve artık vezir H yedi, vezir B bir şahları da tutulmuş oluyor bir şekilde. O yüzden artık siz burada herhangi bir şey yapamıyorsunuz ki burada kaleyi tabii ki gönül istiyor ki H sekize aktaralım ama orası da tutulu. Vezir B sekiz de en azından burada bir şeyleri tutmaya çalışıyor. Şahın etrafındaki kareleri savunmak da önemli ama hepsini savunamıyorsunuz. Kale, kale C yedi şah ve şahın B altıya gitmesi sonucunda burada Borgov vezir F üç oynamayı tercih ediyor ve Elizabeth konuma baktıktan sonra oyunu terk ediyor. Çünkü burada nasıl hamleler var birazcık bakalım. Öncelikle tabii ki vezir C altı, devamında vezir C beş ve D altı piyonunun tabii ki hızlıca kazanca götürdüğünü görüyoruz bizleri.
Ama akla tabii ki öncelikle bir şah geliyor. Vezir H sekizden sonra bu şahı tabii ki G bire saklıyoruz. G birden sonra da vezir B yedi ve kale C beş hamleleri olacağı için kale B sekiz var. Ama kale B sekize de kale C altı, şah B beşe gittikten sonra da tabii ki D yedi hamlesinin de artık kazanca çıktığını görüyoruz. C beş de çok zayıflıyor artık. Vezir D beş ve devamında düşmüş olacağını göreceğiz. Her ne kadar siz vezir C üçü almaya kalksanız da buradan sonra tabii ki çok basitçe burada vezir çıkabiliyoruz. Ve tabii ki Elizabeth'in de birkaç yorumunu almak, almak e, lazım diye düşünüyorum. Elizabeth burada diyor ki rakibin bir makine gibi oynadı. E, hiç sanki duygusu yok ve her şeyi biliyormuş gibi oynadı diyor. E, gerçekten de çok güzel bir karşılaşma oynanmış oldu, e, oynamış oldu Borgov. Tabii ki tarihte bu oyunun bir önemi var. E, Leonid Stein'la Alexander Matanovic arasında gerçekleşen bir karşılaşmayla Kasparov bizlere dizide sunmuş oluyor. Umarım keyif almışsınızdır. Oynatma listesine mutlaka bakın, diğer oyunları görün ve birkaç karşılaşma daha var. Hala e, onları da yapmadım. Onları da sizlerle paylaşacağım. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşelim ki bunun en kolay yolu abone olmanız. Abone olursanız beni ana sayfada bol bol göreceksiniz diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşelim. Hoşça kalın. Bay bay.